Arkadaşlar hoş geldiniz. Biz pazarcı ailesi olarak eski Barış Manço adıyla yeni adıyla Yurt 2 pazarın kurulmasını istemiyoruz. Biz her zaman esnafımızın yanındayız. Biz pazarcı olarak devletimize, milletimize vergimizi veriyoruz. Şu anda pazarcının derdi halka hizmet etmektir. Halka hizmet etmektir. Derdimiz ne devlete ne de millete yük olmadan çalışmaktır. Bizim amacımız bu. Şimdi Soner Başkanımızın bize bir pazar dayatması var. Yıllar önce kuruldu, 10 yıl önce ve tekrar kaldırıldı. Kaldıktan sonra biz o belediye 3 tane araç teslim ederek o pazarı iptal ettik. Aradan 10 sene sonra yine dayatıyor bize. Çukurova ilçesinde 11 tane pazarımız var. Hepsinde sıkıntı var. Abi çatı akıntısı var. Logarlarda sıkıntı var. Ya pazarın içinde olan logarları kapatıp üstüne beton döküyor. Yani bu ne dünyada görülmüş, ne Türkiye'de görülmüş, ne başka bir yerde görülmüş. Yani git evin içindeki tuvaletini kapatabilir misin? Kapatamazsınız. Bakın abi burada. Hepsi tek tek pazarın içinde sorun var. Biz istemiyoruz bu pazarı. Üçüncü bir şey gelelim abi. Gelin. Burada diyor ki bu pazarları kurarsanız ne belediye ne odayı tanıyoruz. Yani esnafın dediği bu.
Biz esnaf olarak bunu kabul etmiyoruz.
Yani şu an belediyenin bize hizmet etmesi lazım. Pazarların girişine logarlar, lambaların olması. Ya gidin şurada tuvalete bakın ya. Kamera hepinizde var. Gidin tuvalete bakın. Vallahi köpek girmez içine ya. Bu esnaf buna mı layık? Hizmet yok.
Yeni bir pazar istemiyoruz. Ekmeğimiz bölündü bölüneceğe kadar.
10 yıl önce kurduğunuz bu pazarı